Kök x küçüktür 2 kök 2 çarpı kök 32 şartını sağlayan x'in en büyük tam sayı değeri kaçtır? Burada öncelikle kök x'in neyden küçük olduğunu hesaplayalım. Burada 2 kök 2 kök 8'dir. Çünkü 2 kök içerisine 4 olarak geçecektir ve 2 ile çarpıldığında 8 olur. Çarpı kök 32. 32 ile 8'i çarparsak eğer kök içerisinde 256 olacaktır. Ve bizim x değerimiz de bu durumda kök 256'dan küçük bir kök x değeri bulmalıyız. Bu da en büyük değeri sorulduğuna göre bize x yerine ne yazabiliriz? 255. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Yukarıdaki tabloda A, B, C ve D dörtgenlerinin kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre bu dikdörtgenlerden hangisi en küçük alana sahiptir? Dikdörtgenlerin alanlarını hesaplayabilmek için uzun kenarla kısa kenarını çarpmamız gerekir. O zaman A dikdörtgeninde kök 12 çarpı 3 yaparsak eğer, burada biz alanını 3 kök 12, B dikdörtgeninde 2 kök 2 ile kök 6'yı çarparsak eğer 2 kök 12 alanını, C dikdörtgeninde kök 8 çarpı 2 yaparsak 2 kök 8 alanı, 4 çarpı kök 5 yaparsak da 4 kök 5 D dikdörtgenin alanı olacaktır. O zaman gelin her birinin alanını kök içerisinde toplayalım. Ve 2 kök 8 kök içerisinde 32 ve 4 kök 5 de kök 80 olacaktır. Burada incelediğimiz zaman en küçük alana sahip olan dikdörtgen C şıkkındadır. Çünkü kök 32 ile en küçük alana sahip olan C'dir. Cevabımız C şıkkı. Verilen çarpma işlemi tablosuna göre x çarpı y aşağıdakilerden hangisidir? Burada öncelikle x'i bulabilmek için kök 12 ile kök 2'yi çarpalım. 2 ile 12'yi çarptığımızda 24 olduğu için cevabımız kök 24'tür. Y'yi bulmak için ise kök 6 ile kök 3'ü çarpalım. 6 ile 3'ü çarpınca 18, yani y kök 18'dir. Değerlerimizi düzenleyelim. Kök 24 2 kök 6'dır. Çünkü 24 4 çarpı 6'dır ve 4 kök dışarısına 2 olarak çıkar.
Kök 18 ise 9 ve 2'nin çarpımıdır ve 9 kök dışarısına 3 olarak çıkar. Bu durumda 3 kök 2 bizim düzenlenmiş halimizdir. Bizden x ve y'nin çarpılmış hali istenmiştir. Bu durumda biz 2 kök 6 ile 3 kök 2'yi çarpmalıyız. Kökleri kendi içinde ve önündeki tam kısımları ise kendi içine çarpabiliriz. 2 ile 3'ü çarparız 6. Kök 6 ile kök 2'yi çarparız. Kök 12. Bu durumda yine bir düzenlememiz gereken bir kısım var. Kök 12 neyle neyin çarpımıdır? Kök 4 ile kök 3'ün çarpımıdır. Ve kök 4 kök dışarısına 2 çıkacağı için burada cevabımız ne olacaktır? 6 ile 2'yi çarpınca 12 ve kök içerisinde de 3 kalacaktır. Yani cevabımız 12 kök 3 olacaktır. Cevabımız D şıkkı. Kenarlarından birinin uzunluğu kök 48 cm olan bir dikdörtgenin alanı santimetre kare cinsinden bir doğal sayıdır. Buna göre bu dikdörtgenin diğer kenarının uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle burada kök 48'i düzenleyelim. 48 16 çarpı 3'tür. Burada 16 kök dışarısına 4 olarak çıkar ve 4 kök 3 değerimiz olur. Eğer biz alanı bulurken bu kenarla başka bir kenarı çarptığımızda bir doğal sayı elde ediyorsak demek ki buradaki kök 3'ten kurtulmamız lazım. Yani çarpacağımız diğer kenar uzunluğunda kök 3'lü bir değer bulunması gerekiyor. O zaman gelin şıklarımızı teker teker inceleyelim. Kök 132 4 ile 33'ün çarpımıdır ve 4 kök dışarısına 2 olarak çıkar ve değerimiz 2 kök 33 olur. B şıkkında ise kök 124 4 ile 31'in çarpımıdır. 4 kök dışarısına 2 olarak çıkacağı için değerimiz 2 kök 31 olur. C şıkkında 108 36 ile 3'ün çarpımıdır. 36 kök dışarısına 6 olarak çıkacağı için değerimiz 6 kök 3 olur. D şıkkında 96 16 çarpı 6'dır. Ve 16 kök dışarısına 4 olarak çıkacağı için değerimiz 4 kök 6 olacaktır. Biraz önce diğer kenarımızın kök üçlü bir değer içermesi gerektiğini söylemiştik ki çarptığımızda sonucumuzun bir doğal sayı olsun. O zaman şıklarımıza baktığımızda A şıkkında kök 3 bulunmamakta, B şıkkında bulunmamakta, D şıkkında bulunmamaktadır.
C şıkkında ise kök 3 bulunmaktadır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Kök 5 bölü 3 sayısı aşağıdakilerden hangisi ile çarpılırsa sonuç doğal sayı olur. Burada gelin teker teker deneyelim. A şıkkında bulunan kök 5 ile çarparsak eğer, burada sadece payımızda bulunan kök 5 ile kök 5 çarpıldığında 5 olur ve paydamız da 3 olur. Bu da bir doğal sayıya eşit değildir. Bu yüzden A şıkkı olmaz. B şıkkını değerlendirelim. Kök 5 bölü 3 ile 2 kök 5'i çarparsak eğer, yine burada değerimiz kök 5 ile kök 5'i çarpınca 5 gelir. Bir de 2'miz vardır. Bölü 3'ten değerimiz 10 bölü 3 olacaktır. Yine bir doğal sayı elde edemedik. Gelin D şıkkına bir bakalım. Burada kök 5 ile 4 kök 5'i çarpacağız. Kök 5 ile kök 5 çarpıldığında 5 olur. Ve sonrasında 4 ile de çarpmamız gerekir. Dolayısıyla 20 bölü 3 olacaktır. Yine bir doğal sayı elde edemedik. Gelin bir de C şıkkını deneyelim. Kök 5 bölü 3 ile 3 kök 5'i çarpacağız. Burada çarpma işlemi yaparken kök 5 ile kök 5'i çarptığımızda 5 olur. Öncelikle gelin sadeleştirmemizi de yapalım. Buradaki çarpım durumundaki 3 ile paydada bulunan 3 birbirini sadeleştirecektir ve sonucumuz sadece 5 olacaktır. Yani bir doğal sayı elde edeceğiz. Bu durumda cevabımız bizim için C şıkkı olacaktır. Gelin işlemleri şöyle bir ayırt edelim birbirinden ve sizler teker teker inceleyebilin. 1 bölü kök 50 sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olur. Gelin teker teker şıklarımızı inceleyelim. 1 bölü kök 50 ile A şıkkında bulunan 1 bölü kök 2'yi çarpalım. Cevabımız 1 bölü kök 100 olacaktır ve kök 100 kök dışarısına 10 olarak çıkacaktır. 1 bölü 10 ise bizim cevabımız değildir. Çünkü bir doğal sayı değildir. B şıkkına bakalım. 1 bölü kök 50 çarpı 5 bölü kök 2. Payı ve paydaları kendi aralarında çarparsak eğer 5 bölü kök 100 olacaktır. Buradan da 5 bölü 10 elde ederiz ve doğal sayı olmadığı için B şıkkı da doğru yanıt değildir. Gelelim C yanıtına. Burada 1 bölü kök 50 ile Kök 2 bölü 5'i çarpalım. Öncelikle sadeleştirme de yapabiliriz. Kök 2 ile kök 50'yi sadeleştirirsek eğer burada kök 25 kalacaktır. Kök 25'in değeri de nedir? Dışarıya 5 olarak çıkar. Bu durumda 5 ile 5'i çarptığımızda paydamız 25 olacaktır. Payımız ise 1 olacaktır. Ama tekrardan baktığımızda bir doğal sayı elde edemedik. Gelin D şıkkını inceleyelim. 1 bölü kök 50 ile 10 bölü kök 2'yi çarpalım. Burada payımız 1 ile 10'u çarptığımız için 10, paydamız ise kök 50 ile kök 2'yi çarptığımız için kök 100 olacaktır. Kök 100 payda da 10 olarak dışarı çıkar. Bu durumda 10 bölü 10'dan da bizim sonucumuz 1 olacaktır. Yani bir doğal sayı olacaktır. Cevabımız bu yüzden D şıkkıdır. Olduğuna göre A ve B'nin alabileceği değerler aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Burada gelin değerleri yerine koyalım. A şıkkından başlayalım. 12 çarpı kök içerisinde 17 eksi B yani 13 yaparsak eğer bakalım gerçekten 24'e ulaşabilecek miyiz? 12 çarpı kök içerisinde 4 olur ve kök 4 de 2 olarak dışarı çıkacağı için 12 çarpı 2'den 24 sonucuna ulaşabiliriz. Bu durumda A şıkkımız doğru bir yanıt oluyor. Gelelim B'ye. Biz olamayanı arıyoruz çünkü. A'mız 3 ise kök içerisinde 17 eksi 9 yaparsak eğer 3 çarpı kök içerisinde 17'den 9 çıkarırsak eğer 8. Bu da ne olacaktır? 3 çarpı 2 kök 2'den, çünkü kök 8 dışarıya 2 kök 2 olarak çıkacağı için 6 kök 2 olacaktır. 24 sonucuna ulaşamadık. Bu bir kalsın. Diğer sonuçlarımıza bakalım. C şıkkında 8, A ve B yerine 8 koymamız istenmiş. Bu durumda 8 çarpı kök içerisinde 17 eksi 8 yaparsak eğer 8 çarpı kök içerisinde 9 yapabiliriz. Kök 9 da dışarıya 3 olarak çıkacaktır. 8 çarpı 3 de bu durumda 24'tür ve 24 sonucuna ulaşabiliyoruz. Gelin bir de D şıkkını inceleyelim. C şıkkı da oldu. D şıkkına baktığımızda ise 24 çarpı kök içerisinde 17 eksi 16 yaparsak eğer 24 çarpı kök 1, yani 24 çarpı 1'den 24 sonucuna ulaşabiliyoruz. D şıkkımız da oldu. Zaten biraz önceki incelemelerimizde B şıkkının doğru yanıta ulaşmadığını görmüştük. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Alanı 48 cm kare olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada alanı bulabilmek için iki kenar uzunluğunu çarpmalıyız. O zaman gelin şıklarımızı teker teker iki kenar uzunluklarını çarparak 48 cm kareye ulaşıp ulaşmayacağımızı kontrol edelim. 8 kök 6 ile kök 6'yı çarparsak eğer 8 çarpı 6 olur. Bu da 48 olur. Bu durumda 48 cm kareye ulaştık. B'yi inceleyelim. 2 kök 3 santim çarpı 8 kök 3 yaparsak 2 ile 8'i kendi arasında çarparız 16, kök 3 ile kök 3'ü çarparız 3. Bu durumda 16 ile 3'ü çarparsak da 48'e ulaşabildik. B şıkkımız da olabilir. C şıkkına bakalım. 6 kök 2 ile 4 kök 2'yi çarparsak acaba alanımız olan 48 cm kareye ulaşabilecek miyiz? 6 ile 4'ü çarparız 24. Kök 2 ile kök 2'yi çarparız 2. Bu durumda en sonunda da 24 ile 2'yi çarptığımızda 48'e ulaşabildik. Yani alanımız burada da 48 olabiliyor. Gelelim D yanıtına. D'de ise 4 kök 3 ile 2 kök 3'ü çarptığımızda 4 ile 2'yi çarparız 8. Kök 3 ile kök 3'ü çarptığımızda ise 3 olur. 8 ile 3'ü çarptığımızda son durumda 24 elde ederiz. Yani alanımız olan 48 cm kareye ulaşamadık. Bu durumda cevabımız D şıkkı olacaktır. Kenar uzunlukları 2 kök 6 metre ve 3 kök 3 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin 1 metrekaresi için bir yılda kök 2 kilogram gübre kullanılmaktadır. Buna göre bu bahçenin tamamı için bir yılda kaç kilogram gübre gerekir? Öncelikle gelin bu bahçenin alanını hesaplayalım. Alanını nasıl hesaplardık? İki kenar uzunluğunu birbiriyle çarparak. Burada 2 kök 6 ile 3 kök 3'ü birbiriyle çarpmamız gerekir. 2 ile 3'ü çarparsak 6, kök 6 ile kök 3'ü çarparsak kök 18 yapacaktır. Gelin burayı düzenleyelim.
Kök 18 9 çarpı 2 olduğu için ve 9 kök dışarısına 3 olarak çıkacağı için 6 ile 3'ü en son durumda çarpmalıyız. Yani 18 kök içerisinde de 2 kalacaktır. 18 kök 2. Şimdi alanımız bizim 18 kök 2 metrekare olmuştur. Soruda bize her bir metrekaresi için yılda kök 2 kilogram gübre kullanıldığı söylenmişti. O zaman gerekli olan toplam gübreyi bulabilmek için 18 kök 2 ile kök 2'yi çarpmalıyız. Bu durumda 18 kök 2 çarpı kök 2 de 2 olacaktır. 18 çarpı 2'den 36. Yani cevabımız B şıkkı olmalıdır. X, Y ve Z sıfırdan farklı doğal sayılar olmak üzere burada verilen eşitlikten yola çıkılarak kök içerisinde 5'in m artı n eksi p kuvvetini işleminin sonucu kaçtır diye soruyor bize. O zaman burada ne yapmalıyız? Öncelikle yukarıda verilen eşitlikten m'nin, n'nin ve p'nin değerlerini bulmalıyız. O zaman eşitliğin sol tarafında verilen kök dışındaki değerleri kök içerisine alalım. Burada kök içerisine alacak olursak, bakın x'in küpü kök içerisine x'in 6. kuvveti olarak girecektir. Y'nin kök içerisine girmesi de y'nin karesi şeklinde olacaktır. Z'nin karesi ise kök içerisine z'nin 4. kuvveti olarak girecektir. Kök içerisinde halihazırda bir tane x'imiz ve bir tane z'miz bulunmaktadır. Bu durumda eşitliğin sağ tarafında ise x'in m'inci kuvveti, y'nin n'inci kuvveti, z'nin p'inci kuvveti bulunmaktaydı. Gelin son bir düzenleme daha yapalım. Eşitliğin sol tarafında x'ten kaç tane vardı? Burada 6 ve burada bir tane daha, toplamda 7 tane. Y'den 2 tane vardı. Z'den burada 4 tane ve burada 1 tane vardı. Yani 5 tane vardı. Bu durumda biz buradan yola çıkarak x'in m'inci kuvveti dediğine göre m'nin 7, y'nin karesi dediğine göre n'nin 2, z'nin 5. kuvveti dediğine göre p'nin de 5 olduğunu bulabiliriz. Soru bize ise şunu soruyordu. Kök içerisinde 5'in M artı yani 7 artı N yani 2 eksi P yani 5 olmasını soruyordu. Kök içerisinde bu durumda düzenleyecek olursak 7 artı 2 9, 5 çıkarırsak 4 olacaktır. Peki 5'in 4. kuvvetini kök dışarısına çıkarırsak ne olur? 5'in karesi. Bu da 25'e eşit olacaktır. Cevabımız D şıkkında bulunmaktadır. A bir doğal sayı olmak üzere n tane kök 2'nin çarpımı A olduğuna göre n aşağıdakilerden hangisi olamaz? Eğer iki tane kök 2'yi birbiriyle çarparsak A şıkkında verildiği gibi 2 olur ve A doğal sayı olur. Bu durumda eğer cevap 2 olsaydı doğal sayı bir sonuca ulaşabilirdik. Ama bizden olunmayan bir cevap isteniliyor. Eğer 4 tane kök 2 birbiriyle çarpılsaydı 2 tane kök 2'nin çarpımı 2 olacağı için burada sonuç 4 olur ve doğal sayıya ulaşılırdı. Bu durumda bizden istenilmeyen sorulduğuna göre işlemimize devam edelim. Eğer 6 tane kök 2 çarpılsaydı hemen bakın burada olduğu gibi ne olurdu? Yine her iki tane kök 2'nin çarpımı 2 olacağı için cevap kolaylıkla 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 olurdu. Farkındaysanız bu 3 durumda ise kök 2'lerin çarpılan sayısı hep çift tane. Çünkü eğer çifter tane olursa kök 2'ler birbirleriyle çarpılarak doğal sayı sonuçlarına ulaşılabilir. Ama D şıkkında 9 tane kök 2 çarpıldığında 8 tanesi birbirlerinin doğal sayı haline getirirken 9. olan kök 2 bunu kök 2 olarak kalmasına sebep olacaktır. Yani 9 tanesiyle çarpılırsa, 9 tane çarpılırsa sonucumuz bir doğal sayı olmayacaktır. Cevabımız D şıkkı. Kök içerisine x çarpı kök y ifadesini tam sayı yapacak olan x ve y değerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Gelin değerleri yerlerine yazarak tek tek kontrol edelim. A şıkkında kök 4 çarpı, daha doğrusu kök içerisinde 4 çarpı kök 9 yaparsak eğer, kök içerisinde 4 çarpı kök 9 dışarıya 3 olarak çıkacaktır ve bu da kök 12 olacaktır.
İfadesinin tam sayı yapılması isteniliyordu ama kök 12 bir tam sayı değildir. Bu durumda A şıkkı doğru yanıt değildir. B'den devam edelim. B'de verilen değerleri yerine yazacak olursak bu şekilde bir değer ifade ederiz. O zaman kök içerisinde düzenleyelim. 16 çarpı kök 4 2 şeklinde dışarıya çıkar ve yine kök içerisinde 16 çarpı 2'den 32 olur. 32 de bir tam sayı değildir. O zaman C şıkkından işlemimizi yapmaya devam edelim. Eğer de değerleri yerlerine yazarsak kök içerisinde 9 çarpı kök 81'i elde ederiz. Ve en içteki köklü ifadeden başlayacağımızı düşünürsek kök 81 dışarıya 9 olarak çıkar ve burada da 9 çarpı 9 81 olur. Kök 81 de dışarıya 9 olarak çıkacaktır. Yani bir tam sayılı değer elde edebildik. Cevabımız C olacaktır ama yine de gelin D şıkkını bir inceleyelim. İfadeleri yerine yazacak olursak kök içerisinde 16 çarpı kök 25 yaparız. Bu da 16 çarpı 5 yapar çünkü kök 25 dışarıya 5 ile olarak çıkar. 16 çarpı 5 yapacak olursak da kök içerisinde 80 olur. Bu da bir tam sayı değildir. Biraz önce de bulduğumuz gibi C şıkkını da verilen değerleri yerine yazdığımız zaman bir tam sayılı değere ulaşmış oluruz. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır.